Evet. Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Bu videoyu Manu maçının devre arasında çekiyorum. Hatta ikinci yarı başladı. Önce dün ne yaptık? Biraz onlardan bahsedeyim. YouTube'da vermiş olduğumuz kuponumuz geldi. iki yirmi beş orandan kazandık. Değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Manchester Manu maçı şu anda iki sıfır devam ediyor. iki sıfır üç sıfır gibi bir skor bekliyorum. iki sıfır oldu. Diğer Arsenal, D N S maçları ve Fulham maçları devam ediyor. Bakalım ne olacak. Dün Fenerbahçe maçı için bizim ücretsiz Telegram grubumuzda bahislerimizi verdik. Hem yurt dışı hem yurt içi. Yurt dışında Batshuayi gol atar dedik. Attı. Penaltı olur dedik. Oldu. dört buçuk üstü kart olur dedik. Oldu. Fenerbahçe iki tane atar. Karşılıklı gol olur. Ve Fenerbahçe kazanır dedik. Oldu. Bilemediğimiz tek bir şey vardı. Fenerbahçe ilk yarıda gol atar. Onu bilemedik. Keşke ortaya alsaydık. Daha mantıklı olurdu. Ve en önemlisi de bir iki skor vermiştik. yedi buçuk oranda. bir iki ile bitti, Fenerbahçe öyle kazandı. Skorumuz da geldi. Ne verdiysek geldi arkadaşlar. Gelelim çarşamba günkü maçlarımıza. Ha bu arada söylemiştim. Kale maçı Manu ilk yarı gol atar. O da geldi. Tabii ben ücretsiz Telegram'da beş adımlık bir rolling denemesi yapacağım. Bugün rolling'in ilk ayağı Manu ilk, ilk yarı gol atardı. bir otuz sekiz oranı vardı. Oranlarımız yurt dışına göre tabii ki. Yurt içine göre değil. Çünkü yurt dışında oran yok doğru dürüst. Yurt içinde oynayanlar da bir beş on dakika bekleyip güzel orandan olabilir. Ki zaten Manu'nun ilk yarı golü yirminci dakikadan sonra geldi. İyi bir orandan almışlardır diye düşünüyorum. Evet, gelelim çarşamba gününe. Öncelikle kale maçımdan başlayayım. Saat yirmide Galatasaray Ankara Gücü var. Kale maçım Galatasaray'ın iki gol atarı olacaktır arkadaşlar. Yurt içinde bir otuz sekiz oranı var. Bu maçtan da beklentilerim Galatasaray'ın en az iki tane, üç tane atarak kazanması. Dediğim gibi ev iki atan oranı bir otuz sekiz, ev üç atan oranı iki yirmi altı. Tabii riskli mi riskli. Evin iki atarı daha mantıklı. Buna istinaden handikaplı kazanır olabilir. bir doksan dörtte bunun oranı var. Tamamıyla analizler yani iki sıfır üç sıfıra göre analiz yapıyoruz. Galatasaray kazanır ve iki buçuk üstü de bir seksen üç. Oran ihtiyaçlarınıza göre bunları alabilirsiniz. Burada benim ama öne çıkarttığım iki tane bahsim var. Birincisi Galatasaray'ın iki tane atarı. İkincisi de bir otuz sekiz. İkincisi de Galatasaray'ın ilk yarıdan atarı. Bunun da oranı bir kırk dört. İkisinin de geleceğini düşünüyorum. Ama tabii ki benim ana bahsim Galatasaray'ın ilk yarı, ilk Galatasaray'ın iki tane gol atarı. Çünkü önümüzdeki haftada Fenerbahçe ile derbi maçları var. Ee, bugün Fenerbahçe'de ilk yarı atamadı. Ama ikinci yarı moral bulmak, kazanmak adına saldırdılar ve maçı çevirdiler. Böyle bir şey Galatasaray'ın başına gelir mi zannetmiyorum. Galatasaray büyük ihtimalle ilk yarıdan atar ve ilk yarıdan da işi bitirir. İlk yarı bir buçuk, bir buçuk üstü bile olur bu maçta. Dediğim gibi biz evin iki golünü alalım. Arkamıza yatıp yaslanıp çayımızı kahvemizi içelim. Kale maçım da bu zaten arkadaşlar. İkinci maçımız saat yirmi iki kırk beşte Inter Napoli. Bu maça tek tercihim var arkadaşlar. Zaten böyle de bitmesini bekliyorum. Sadece karşılıklı gol var alıp çekileceğim. <coughs> Yani eğer bir taraftan bir taraf kazanacaksa da gönlüm Inter'den yana. Ama ben karşılıklı gol alıp arkama yaslanıp çekileceğim arkadaşlar. Ondan sonrası beni ilgilendirmiyor diyeceğim. İki buçuk üstü almak isteyenler bir elli yediden düşünebilir. Karşılıklı gol var ve üst bir altmış sekiz. Karşılıklı gol var bir kırk dört. Bugün <clears throat> YouTube kuponumuz da bu olacak arkadaşlar. Galatasaray'ın iki atarı bir otuz sekiz. Inter Napoli karşılıklı gol var bir kırk dört, bir doksan sekiz. Yaklaşık iki oranı var. Bugün kuponumuz bu. Saat on yedide iki tane de bizim Süper Ligimizden maçlarımız var. Kasımpaşa Alanya, Kayseri Fatih Karagümrük. Arkadaşlar <coughs> bu iki maç içinde düşünce ve fikirlerim aynı. İkisi de karşılıklı gol olur. İkisi de üst olur arkadaşlar. Tek taraflı birisi üst yapamaz. Mutlaka bu maç karşılıklı golden üst, üst olacaktır. K G'nin Kasımpaşa'da K G oranı bir kırk iki, iki buçuk üst oranı bir elli bir, K G ve üstün oranı bir altmış.
Şimdi burada Kasımpaşa maçında şöyle bir tuhaflık daha var. Ben bu maçta Alanya tarafındayım. Eğer kazanacaksa bir taraftan bir taraf Alanya kazanır diye düşünüyorum. iki buçuk önce iki ve K G yazdım. Orana baktım üç altmış bir. Sonra şimdi kazanması için zaten en az iki bir olması lazım. Sonra iki ve üste baktım. Oranı üç seksen bir. Yani bana tuhaf geldi. Yani bir taraftan üç gol beklemiyorlarsa üç altmış bir ile iki buçuğun üstü üç seksen bir, neden arada bu kadar fark var anlayamadım. Neyse arkadaşlar, biz bu maçlarda zaten karşılıklı gol var ve üst alacağız. Çekileceğiz. Kayseri Fatih Karagümrük maçında da aynı senaryoyu bunun için de düşünüyorum. K G'nin oranı bir kırk altı, üstün oranı bir elli üç, karşılıklı gol var ve üstün oranı bir altmış altı. Aklımdan da iki birlik bir Kayseri galibiyeti geçiyor. Bu maça da K G ve üst alırsak bakalım kaç oran yapar? Yani üçe yakın bir oran yapar. bir altmış çarpı bir altmış altı. bir altmış altı. Evet, iki altmış beş oran yapıyor arkadaşlar. Bu da alternatif olarak düşünülebilir. Yurt dışından oynayanlar için de bir tercihim daha olacak. Bizim Türkiye maçlarına Galatasaray, Kasımpaşa ve Kayseri. En alt baremden kart bahsi alabilirsiniz arkadaşlar. Bakmadım ama yani üç buçuk üstü tahminimce bir kırk civarı açılır. üç tane bir kırk. üç tane bir kırk desek bir kırk, bir kırk, bir kırk, bir kırk. Evet, bu da iki yetmiş beş yapar. iki buçuk diyelim. üç tane kart bahsi alırsanız en az üç buçuk üstü. Ben dört buçuk üstü de bekliyorum ama üç buçuk üstü alın. iki yetmiş beş oran yapar. Bu da yurt dışı için benim tavsiyem olsun. Evet. Yarın için söyleyeceklerim bu kadar. Biraz Telegram grubundan bahsedeyim. Arkadaşlar, Telegram grubumuz ücretsizdir. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak bizi taratırsanız Telegram'da bizi bulursunuz. Oraya mutlak surette bekliyoruz. Kale maçımız, açıklamalarımız, yorumlarımız, maçla ilgili fikir ve beyanlarımız, maç önü neler oldu, maçın içerisinde neler oldu, Büyük abinin kuponları ve anlatımları, her şeyimiz orada şu an için ücretsiz gruptayız.
Fena da gitmiyoruz. İyi de gittiğimizi düşünüyorum. Mesela bugün full çektik. Hem canlılarda hem kuponlarda hem kale maçımızda bugün full artı fullduk. Tabi her zaman böyle gidecek diye bir, bir kural kaide yok. Mutlaka kaybedeceğimiz günler de olacak. Ama biz elimizden geldiği kadar kayıpları en azamiye düşürüp kazandırma, kazanma ve kazandırma düşüncesindeyiz. Tabii hiç kimseye zengin olacağız, böyle kazandıracağız, şöyle yapacağız diyemiyoruz. Burası bir iddia platformudur. Fikirlerimizi, analizlerimizi söylüyoruz. Tabii çeşitli datalar da paylaşıyoruz. Mesela bugün ben uygulamada öne çıkan dört tane kornel bahsi vardı. Bunları paylaştım. Kornel sevenler. Ben oynamam. Oynamayı da tavsiye etmem. Ama kornel seven arkadaşlarımız, oynayan arkadaşlarımız var. Onlara bilgi amaçlı verdim. İsteyenler içinde seçip oynasınlar. Bakalım kaçta kaç başarı sağlayacağız. Bunu da takip edeceğiz. Evet, ücretsiz Telegram grubunda iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak bizi taratırsanız bulursunuz. Oraya mutlak surette bekliyoruz arkadaşlar. Linkini de yorumlar altına bırakacağım. Oraya tıklayarak bekliyoruz. Mutlaka gelin. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Bizi tüm mecralardan, her yerden takip ederseniz sevinirim. Bir de Facebook sayfası açtım. Oradan da bir ara sıra bir kuponlar paylaşacağım. Bakarsanız bazen canlı yayın açarım, bilemiyorum. Oraya da beklerim. Oradan yorumlarım olacak, kuponlarım olacak. Oraya da beklerim arkadaşlar. Tüm mecralardan bizi reklamımızı yaparsanız, Instagram'dan, Twitter'dan, WhatsApp durumda bizi paylaşırsanız harika olur. Eşinize, dostunuza bizi tavsiye ederseniz muhteşem olur. Videomdan çıkmadan önce de abone olmayanlar abone olsun lütfen. Bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Herkes, herkese iyi akşamlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şans.